Filistin için tarihi bir oturum düzenlendi. Fransa, Filistin devletini resmen tanıdığını açıkladı. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres ise Filistinliler için devlet kurmak bir haktır ifadesini kullandı. Filistin Devlet Başkanı ise Hamas'a yönelik skandal ifadeler kullandı.
Birleşmiş Milletler'de Filistin için tarihi bir zirve gerçekleştirildi. Zirvede Fransa, Filistin devletini resmen tanıdığını açıkladı. Karar sonrası salonda bulunan Filistin heyeti gözyaşlarını tutamadı. İsrailliler ise zirveden kaçtı. Birleşmiş Milletler'de Fransa ve Suudi Arabistan öncülüğünde Filistin meselesine çözüm bulunması ve iki devletli çözümün hayata geçirilmesi konulu yüksek düzeyli uluslararası konferans düzenlendi.
للأمم المتحدة، الحضور الكرام.
Secretary General, Your Excellency President.
Zirvede konuşma yapan Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Gazze'de savaşı durdurmanın zamanı geldi diyerek ülkesinin Filistin devletini resmen tanıdığını açıkladı. Macron'u birçok devlet lideri ayakta alkışladı. İki devletli çözüm için her şeyi yapmak zorundayız diyen Macron, Fransa'nın Filistin devletini tanıdığını ilan etti. Macron, bu tanımanın İsrail'in haklarından bir şey eksiltmeyeceği ve İsrail'in güvenliğine de hizmet edeceği değerlendirmesinde bulundu.
Chance existe.
But today.
Là.
Filistin heyeti kararı gözyaşlarıyla karşılarken İsrail heyeti Macron'un kararını protesto için koltukları boş bıraktı. Monaco Prensi ikinci Albert de çok sayıda ülkeyle birlikte ülkesinin Filistin'i resmen tanıdığını açıkladı. Monaco'nun ardından Lüksemburg, Belçika ve Malta'da Filistin devletini tanıdıklarını duyurdu. Yasir Arafat'ın bin dokuz yüz seksen sekizde kuruluşunu ilan etmesinden bu yana Birleşmiş Milletler üyesi yüz doksan üç ülke arasından Filistin devletini tanıyanların sayısı yüz elli altıya çıkmış oldu. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres ise konuşmasında Filistinler için devlet kurmak bir ödül değil bir haktır ifadesini kullandı. Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas da vize alamadığı için konferansa video kaydı yolladı. Konuşmasında Gazze'deki yıkım sona ermelidir dedi. İsrail'in barışa tehdit olduğunu söyleyen Abbas, saldırıların bir an önce bitmesi gerektiğini vurguladı. Saldırılar bittikten sonra da modern ve demokratik bir ülke kuracaklarını açıkladı. Gazze'yi düşman işgalinden korumak için direnen Hamas'ı ise Gazze'nin yönetiminden dışladı. Ayrıca katil İsrail devletinin var olma hakkını tanımaya devam edeceklerini belirtti. Abbas ayrıca Filistin devletini tanıyan ülkelere de teşekkür etti.